Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen iki bin altı yüz on iki yeni hastamız var. Ağır hasta sayısı ve yoğun bakımdaki hasta sayımız düşmeye devam ediyor. Bu durumu kayıplarımızla da yaşanmasını yakın gelecekte görmeyi ümit ediyoruz. Birlikte mücadele virüs yener. Bugünkü Covid on dokuz hasta tablosu otuz Aralık iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz seksen dört bin dört yüz on beş, vaka sayısı on beş bin altı yüz doksan iki, hasta sayısı iki bin altı yüz on iki, vefat sayısı iki yüz elli dört, iyileşen hasta sayısı yirmi bin yüz doksan iki. Toplam test sayısı yirmi dört milyon üç yüz yirmi altı bin üç yüz elli. Vaka sayısı iki milyon yüz doksan dört bin iki yüz yetmiş iki. Vefat sayısı yirmi bin altı yüz kırk iki. Ağır hasta sayısı dört bin doksan sekiz. İyileşen hasta sayısı iki milyon yetmiş sekiz bin altı yüz yirmi dokuz. Günlük test ve hasta oranı ise yüzde bir nokta kırk bir, günlük test ve vaka oranı ise yüzde sekiz buçuk.